Üçüncü testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. Bir besin ağında bulunan bazı canlıların özellikleri aşağıda verilmiştir. Bu bilgiye göre çizilen besin ağı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. K canlısı hem ot hem de et ile beslenebilen bir canlıdır. Yani K canlısından hem üreticiden gelecek hem de otçuldan ya da etçil bir canlıdan ok gelecek. Bu dursun, daha basit bir yerden yakalayabilir miyiz? Bakalım. L besin ağında bu canlı ile beslenen canlı yoktur. Yani L'den hiçbir canlıya ok gitmeyecek. Şurada gitmemiş olabilir. L'den hiçbir canlıya ok gitmemiş olabilir. L'den R'ye ve N'ye gitmiş olamaz. L'den K'ya gitmiş olamaz. İki şıkkı eledik. M'ye bakalım. N ile birlikte diğer canlıların ihtiyaç duyduğu besin üretici. O zaman bu bir üretici. M ve N üretici olacak. M ve N üretici. Tamam. Bunlardan ok gidiyor. Tamam. Üretici, üretici. Tamam. Devam edelim. O sadece N canlısı ile beslenir. Yani O'ya sadece N'den ok gelecek. O'ya sadece N'den ok gelecek. Burada M'den gelmiş. Gitti. O'ya sadece N'den ok geliyor. Doğru. Başka bir yerden gelen ok yok. Bu doğru. Cevap çıktı ama emin olalım. Bir diğerlerine de bir bakalım. P, K, O ve R canlısı ile beslenir demiş. P'ye K'dan gelecekmiş. O'dan gelecekmiş. R'den gelecekmiş. Evet, üçünden de geliyor. Doğru. R otçul bir canlıdır. Yani üreticileri tüketecek. Üreticiydi şu M. Üreticiyi tüketmiş. Doğru. K'yı da bir kontrol edelim. K hem ot yiyebilir. Üretici ot gelmiş. Şu otçul et de yiyor. Tamam. Cevaptan emin olduk. B şıkkı. 2. Üretici ve tüketicinin oluşturduğu ölü ve organik atıklarının yıkımını ve parçalanmasını sağlayan canlılara ayrıştırıcı yani çürükçü canlılar denir. Ayrıştırıcı canlıların yaptıkları beslenme şekline ise çürükçül beslenme denir. Bazı bakteri ve mantar türleri çürükçül beslenen canlılardır. Aşağıda öğrencilerin hazırladığı ve içinde ayrıştırıcı canlıların bulunduğu besin zincirleri verilmiştir. Hangi öğrencinin hazırladığı besin zincirindeki ayrıştırıcı canlıların gösterimi doğru olabilir? Şimdi ayrıştırıcı canlıları besin zincirinde ya da besin piramidinde her bir basamaktan ya da her bir zincirden ok gelmesi gerekiyor. Bakalım burada O'yu ayrıştırıcı olarak belirtmiş ama L ve M'den ok götürmemiş, gitti. U'yu ayrıştırıcı olarak belirtmiş, hepsinden ok gelmiş. Emir'inki olabilir. Burada bir ayrıştırıcı belirtmemiş. Yani tüm canlılardan gelen bir ok yok. Bu da hatalı. O zaman burada sadece Emir'inki doğru.
3. Canlıların ihtiyaç duyduğu enerjiyi birbirlerinden karşılamalarıyla oluşan zincire besin zinciri denir. Besin zincirinde ilk halkayı üretici canlılar oluştururken diğer halkalar tüketici canlılardan oluşur. Aşağıda bir yaşam alanındaki besin zinciri verilmiş. Besin zincirinde bulunan canlıların toplam biyokütleleri zincirde bulunan halkaların büyüklükleriyle ilişkilendirilecekmiş. Halkaların büyüklükleri biyokütlelerin büyüklükleri gösterdiğine göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğru olabilir demiş. Şimdi biyokütle olarak baktığımızda üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe biyokütle azalır. O zaman biyokütlenin en büyük olduğu üretici canlı. Dolayısıyla biz en baştakini en büyük alacağız. Gittikçe bu halka küçülecek. En baştaki en büyük, diğerleri küçülecek. Şurada bir artış var. Zaten küçük. En baştaki en büyük gittikçe küçülüyor. D şıkkı. 4. Aşağıda bir besin ağı verilmiştir. Bu besin ağında bir hastalık nedeniyle tavşanların sayısında azalma meydana geliyor. Besin ağında bulunan diğer canlıların sayısında zamanla meydana gelen değişim aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz diye bize sormuş. Şıklardan gidelim. Bakalım kartal sayısı azalır mı? Hemen tavşan sayısı azaldıysa, şimdi tavşan sayısı azaldı. Tavşanı yılan yiyor. Yılan azalır. Zamanla kartal da azalır. Çünkü kartal da yılanları yiyor. Bu olabilir. Yeşil bitkinin sayısı artar demiş. Şimdi tavşanın sayısı azalırsa daha az bitki tüketecek. O yüzden bitki sayısı artar. Olabilir. Aslan sayısı artar demiş. Bakalım. Şimdi tavşan sayısı azaldı. Tavşanları yiyen vaşaklar da azalır. Besin bulamadıkları için. Vaşaklar azaldığı için aslanlar da besin bulamayacağı için aslan sayısı da azalır. Ama burada artar demiş. Bu olamaz. Emin olmak için D'ye de bakalım. Vaşak sayısı azalır diyor. Zaten az önce bunu söyledik. Vaşak sayısı azalır. Cevabımız D.